Bunlar biraz daha böyle şerit falan güzel, hem turistik bir yerde bulunuyor ya. Arkadaşlar şu anda Sıla Konağı'ndayız.
Mesela Türkiye'de de ezber fark etmez.
Gel abla.
Sen bu şey söylediği zaman önüme çünkü böyle ezber fark ne anlama geliyor? Anlıyorum çekildi. Abi sizi çekeyim abi. Sen de kafayı çekeyim abi.
Arkadaşların gelsin, sen bizi çek, olur mu? Gelin yanıma.
Yarın var yani.
Düğün yakını kızdı. Arkadaşlar merhaba. Şu an Cizre'deyim. Şimdi burada bir türbe var. Kimin türbesi dersiniz? Hazreti Nuh peygamberin türbesi var. Ayrıyeten dünyadaki ilk robotu yapan İsmail Ebu Lif. Buradan Midyat'ın her yeri görünüyor değil mi? Evet. Manzara bu şekilde. Burası çok güzel görünüyor. Buradan hani ben oraya gideyim, sen buradan çek.
Bu da bizim şoförümüz tabii. <laughs>
Bakalım daha nelerle karşılaşacağız. Arkadaşlar herkese merhaba. Dağcı'dan bahsediyoruz. Aynen. Yarın 11'de Güney Ekspresi turum var. 24 saat sürecek yolculuk. Tek başıma gidiyorum. İlk önce Hasankeyf'i gezeceğim. Hasankeyf'ten sonra Midyat'a geçmeyi düşünüyorum. Antalya'dan otostopla geldim bu arada. İki araba değiştirdim. İlki yaklaşık 15-20 dakika boyunca beni yanında misafir etti. İkincisi de Ankara Gar'a kadar getirdi. Şu anda başka söyleyecek bir şeyim yok, sonra görüşürüz. Bu yolculuk bana iyi geleceğini düşünüyorum.
Bakalım. Şu an tren geldi. Şunun güzelliğine bakar mısın? Kompartman böyle. Şu anda Kırklareli'ndeyiz. Bakalım yolculuğumuz devam ediyor.
Merhaba.
Arkadaşlar sizi Şirin'le tanıştırayım. <laughs> Dur şunu bir yere koyalım da. Şirin de direkt Diyarbakır'a gidiyor.
Ben de Diyarbakır'a gidiyorum. Kastamonu'dan geliyorum.
<laughs> Bakalım.
Hiç sevmiyorum Kastamonu'yu. 20 saat veremez işte.
Tabii yan odalarla tanışmadık da kompartmanları gezmeyi düşünüyoruz.
Hacı Bektaş Veli'nin türbesine gittim. Elim açtım, dua ediyorum. Böyle bakıyorlar. Ne gerek var? Onlar böyle yapıyorlar. Ben de elim açtım, dua ettim.
Evet tabii herkes kendi
Herkes kendi dinini yaşıyor. Ha bu arada İncil okumuşsun, Zebur okumuşsun, Tevrat okumuşsun. Bilmiyorum değil. Yeter ki inancın olsun. Korkulacak tek şey varsa inançsız kişiden korkacak.
kesinlikle abi. Bilinçli bir şekilde inanacaksın neye inanacaksın.
İşte korkacaksa inançsız kişiden korkacak.
Kesinlikle abi.
İnançsız kişiden kork. Ama inancı olan kişiden hep korkacak.
Ama amca ben Müslümanım ya, Müslüman.
İnancı olan.
<laughs> Arkadaşlar merhaba. Size tek başıma yola çıkacağım demiştim ama arkadaşlar Sivas'a yolculuk.
Trenden indik. Şu an Batman'dayız. Çarşıyı geziyoruz. İsmi ne çarşı?
Alo Teşo. Alo.
Alo.
Teşo.
Alo Teşo Çarşısı. Burada her türden ürün var. Şu an yani sebze meyve bölümündeyiz.
Hep köylerin ha, şey değil. Şelalemi değil.
Az sonra bir dolmuşa bineceğim. Şehir içi dolmuşlarına. Hasankeyf'e oradan yol alacağım. Otostop çekmeyeceğim. YouTube'da kanalım var benim de orada hani paylaşıyorum videoları falan.
Sarvay. Cidden mi?
Hı hı. Hani videolu günlük tarzında.
İsmail ne diyor?
İsmail Sakallı.
Ben gelirim de.
Ha?
Gelirim büyük ihtimal bu sene ya.
Aynen.
Antalya'ya.
Gelirsen ara.
Bundan sonra da peynir var işte. Bir de mesela köydeki ürünler geliyor. Yoğurt, peynir.
Hı hı. Şu an buraları belediye kaldırmayı düşünüyor herhalde, değil mi? Yeni AVM yapılacakmış. Dükkanlar, esnaf yıkılacakmış yani bu sokak komple. Yani bu kadar da modern gerek yok bence ülkeye.
Bak orada yazıyor çarşının ismi Alo Teşo.
Alo Tevşo. Tekrar merhaba. Şu an Hasankeyf'e gelmiş bulunuyorum. Batman'ın yoğun bir kısmı Kürtlerden oluşuyor. Minibüste gelirken Kürtçe müzikler çaldı ve çok hoşuma gitti. Hasankeyf bildiğiniz üzere sular altında kalacak. HES projesi kapsamında Ilısu Barajı yapılıyor şu. Göstereyim karşı taraflarda. Kültür Bakanlığımız bir tane yapıyı kurtarmayı başardı. İsmini tam hatırlamıyorum. Şu an burada yukarılarda mağaralar var. Buradan görünmüyor ama. Şöyle alayım ben. Manzara bu şekilde. Yani olabildiğince gezmeye çalışacağım buraları. Hava biraz kötü gibi ama çok soğuk değil. Öyle yani. Birkaç fotoğraf çekeyim ben. Hasankeyf'in tarihi çarşısındayım. Şimdi Hasankeyf'in sokaklarını gezeceğim. Şöyle göstereyim.
Abi kameraya çekmesen.
Fotoğraf çekmek istiyor musun?
Evet abi. Çok istiyorum ben.
Oradan bakmasan da olur, ekranda görünüyor bak fotoğraf.
Biliyorum biliyorum abi.
Düşünme de.
Bugün yine çektim abi. Ben bugün çekeceğim.
<laughs> Köpek de kaçmasın.
<laughs> Abi sizi çekeyim abi. Sen de kafayı çekeyim abi.
Arkadaşların gelsin sen bizi çek, olur mu? Gelin yanıma.
Yarın var yani. Var fotoğrafları.
İstemiyor musunuz fotoğraf çekilmek?
Ben de.
Uzağa götürme makineyi. <laughs> Ha, oradan mı çekeceksin?
Buraya abi. Akıda.
Bakın buraya. Ben de seni çekeyim.
Bay bay.
Çektin mi beni?
Ha. Dünyada
Arkadaşlar merhaba. Şu anda Hasankeyf'in tarihi köprüsünün üzerindeyim. Bayağı bir yer gezdim. Önce Kasrı, yanlış hatırlamıyorsam Kasrı Bahri isminde bir 1200 yılında yapılmış bir kiliseyi gezdim. Oradan sonra mağaralara gidecektim ama oralar kapanmış. Bayağı bir uzaktayım zaten. Oralar zincir vurmuş girişine. Şu anda Zeynel Bey Türbesi'ne gidiyorum. Onun öncesinde ileride bir türbe daha var. Şu göstereyim ileride. Oraya bir göz atacağım. Onun haricinde tarihi çarşıyı gezdim. Yine Hasankeyf'in. Çabucak orayı gezdikten sonra da Midyat'a geçmeyi düşünüyorum otostopla. Yalnız ilk gideceğim türbeden Zeynel Bey Türbesi bayağı bir yaklaşık 2-3 kilometre uzaklıktaymış. Otostop çekmem gerekiyor orada da. Bakalım neler bekliyor beni. Çok güzel fotoğraflar çıktı. Burası harika. Tam tarih kokuyor. Yani çocukluğumdan beri buraya gelmek de hayalimdi. Eskiden dergilerden görüyordum ben burayı. Aradan geçen bir 10-12 sene sonra buradayım. Yani çok geç olmadan hedeflerimi gerçekleştirmek istiyorum. Yani olabildiğince ön yargılarımdan arınarak İlber Ortaylı'nın dediği gibi hani dünyayı gezin yani. Çok şey görmek istiyorsanız, çoğu hikayeyi size anlatıldığı gibi öğrenmek istemiyorsanız gezin. Olabildiğince farklı coğrafyalarda yeni insanlar tanıyın. Arkadaşlar şu anda Hasankeyf'in köy gibi bir yerleşim yerindeyim. Buralar çok ilginç. Bakar mısınız şuraya? Her yerde hayvanlar, tavuklar var. Yukarılarda inekler gördüm bir sürü. Yeni Hasankeyf'te Zeynel Bey Türbesi'ne gideceğim. İşte bu çay barajın açılmasıyla birlikte burası full suyla dolacak. Yani bir tarih mahvolacak. Diyecek laf yok.
Şu anda taşınan türbe Zeynel Bey Türbesi'ndeyim. 2 kilometre boyunca taşındı bu eski yerinden. Eski Mardin'den alınıp yeni Mardin şu karşıda gördüğünüz yere getirildi. Yani şu anda tadilatı almışlar. Şöyle göstereyim. Yani en azından bu kurtarılabilmiş. Bence bu yine güzel. Hadi bakalım. Düğün yakını kızdı. <laughs> Ama hemen vazgeçtiler bunlar ya.
Bunlar da biliyor.
Normalde zarf falan veriyorlar değil mi?
Veriyorlar. Şimdi aşağıda bizim mahallemizde almasını biliyorlar.
Sıla konağındayız. Sıla'nın çekildiği konak burası. 5 katlı.
Tamam, çıktığımızda öderiz, sıkıntı yok.
Manzara burada bu şekil. Az önce Sıla'nın odasına gittik. Orada çekme imkanım olmadı. Benim makine de bu arada çocuklarda. Çektiniz mi birbirinizle? Çektiniz mi? Buradan Midyat'ın her yeri görünüyor değil mi?
Evet.
Yani manzara bu şekil. Burası Süryani Kilisesi. Hadi gidelim ya.
Ya.
Aynen abi.
Otostopla.
Otostopla iyi oluyor ya. Hem yeni insanlar tanıyorum böyle. Hem maddiyattan kısılıyor. Her yönden kâra giriyorum yani.
Buraya
Alıyorlar mı ya bari ya?
Abi alıyorlar.
şimdi normalde mesela
Genelde alıyorlar yani. Yani en fazla beklediğim süre bir saat, bir saat falan en fazla yani.
ben arayollarda gördüğüm zaman alıyorum mesela, çevirmeye denk gelmeyeyim diye. Mesela onu da düşünüyorum mesela. Geçen birini aldım ben. Şarkışla yolunda. Şimdi çevirmeye düşersen yanındaki adamın ne olduğunu bilmiyorum. Atıyorum sabıkalı çıktığı zaman yataklı duruyor yani.
Ya tabii onun sorumluluğu da evet abi. Almadan önce işte hani sıkıntı var mı, kimliğin falan yanında mı diye sormak gerekiyor tabii. Hani
Bazen duruyorum, bazen durmuyorum. Durmazsa içim rahat etmiyor. Hemen çelişkide kalıyorum. Herkese güvenemiyorum. İşte benim aldığım yerde adam alıyor, eşi hamile, adam inerken bıçak çekiyor üstündeki paraları ver diye.
ya işte iki tarafta da tehlikeli.